Gördüm onu.
Kimse soru sormuyor ki.
Ama görmüş.
Bir şey yazıyorlar, kalp atıyorlar ve yani kalp, ben de kalp ama
Evet, sadece. Ya.
Soru sorun.
Veli yazmış, kolay gelsin. Teşekkürler Veli'cim, sağ ol.
Teşekkürler Veli'cim.
Siz reposunuz tabii.
İyi reporlar.
Artık toplamayın Doğan'ın saçlarını. Onu ben istediğim için topluyoruz. Ee, Aydoğan abimizin <laughs> bir suçu yok. Ee, artık değişik.
Kostüme göre, sahneye göre yapıyoruz.
Tamam, bizim artık bir tık hazırlanmamız gerekecek. Evet, hazırlığımı canlı yayında yapmayalım mı? Kapatalım bari.
Sen bilirsin.
Zaten kimse konuşmuyor burada.
Kapatalım. Hmm. <laughs>
Evet. <clears throat> Sezon finalinde delirecek miyiz?
Biz de bilmiyoruz.
Hem de nasıl. Biz delireceğiz.
<laughs>
Sıla çok güzel olduğun için dikkatimizi dağıtıyorsun. Soru gelmiyor aklıma. Aa, bu hesap kimse çok tatlı yazmış.
Aa, bu şey. Bizim dizinin sürekli bir şeylerini paylaşan evet, kız.
Aa, kesin o zaman biliyorumdur. Ben Twitter'da biraz takip ediyorum çünkü.
Evet.
Tamam, yeterli bu. <laughs> Evet, tamam.
Evet, evet arkadaşlar. Artık kanalımı kapatıyorum.